İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Göç İdaresi Başkanlığı konferans salonunda düzenlenen basın bilgilendirme toplantısında açıklamalarda bulundu. Bakan Soylu, yabancı sayısının toplam kişi sayısına oranının %25'i geçtiği toplam 781 mahalle tüm yabancılar için ikamete kapatıldı. 1 Temmuz'dan itibaren oranın %20 olarak uygulanması sağlanacak. Böylelikle yaklaşık 1200 mahalle ikamete kapatılacak ifadelerini kullandı. Öte yandan Bakan Soylu, Kurban Bayramı'nda Suriyeliler için bayram izni olmayacağını açıkladı. İşte Bakan Soylu'nun açıklamaları.
Yani burada da iki kaçak yol var. Kaçak yol şu: öğrenci vizesiyle geliyor. Sonra ikamet vizesine başvuruyor. Sağlık vizesiyle geliyor bir takım ayarlamalarla. Sağlık vizesiyle geldikten sonra diyor ki ben bundan sonra ikamete başvuruyorum ve burada kalacağım. Bu iki yolu tıkadık. Arkadaş, sen sağlık için gelmişsen sağlığını yaptır ve dön. İki, öğrenim için gelmişsen başımız üzerinde yerin var, zaten seni kabul ediyoruz. Ama başka bir vizeye seni vermiyoruz. Orayı kestik. Yani istismar alanını kesmiş olduk. Öğrenim vizesiyle gelip hemen öğrenim vizesinin akabi bitmeden öğrenim vizesinin içerisinde ikamet vizesine başvurana artık ikamet vizesi vermiyoruz. Öğrenim vizesine devam ettireceğiz. Kural açık ve net. Ha, kalmayacak. Burada okumayacak. Üniversiteyle ilişkisi kesildiği andan itibaren de ülkesine geri dönecek. Çünkü burada bulunmasının amacı öğrenim vizesi. Ve yine bu da yeni bir kural. 10 Şubat 2022 tarihinden itibaren ülkemize giriş yaparak ilk defa turizm amaçlı ikamet izni talep eden yabancıların tüm ikamet başvuruları reddediliyor. Bu ne demek? 30 günlük vizeyle gelmiş, turizm vizesiyle. 60 günlük vizeyle gelmiş, 45 günlük vizeyle gelmiş, başım üzerinde ülkemize gelmiş. Ama onun esas amacı kısa süreli bir vizeyle gelip daha sonra Türkiye'de kalmak. 10 Şubat'tan itibaren turizm vizesiyle gelerek Türkiye'de süresini bitirenlerin ikametlerinin başvurularını reddediyoruz. Ve yakaladığımız zaman da ülkelerine geri deport ediyoruz veya terke davet ediyoruz.